Kahve yaptım sana. Yorgunluk kahvesi. Sevgimi de kattım içine. Aşk da kattım. O köpükler ne?
Hı?
Aşk. Love.
Hakikaten öyle ha. Yanında da lokum niyetine sen varsın hem.
Aa, cilve mi yapıyorsun sen? Sen otur şehzadem.
Yok yok sultanım, olur mu öyle şey? Dur bekle, ben bakarım.
Aa. Ay tahta çıkacağım şimdi ha. Az kaldı.
Aa.
Aa. Safiye sen misin o?
Ha, benim rahatsız mı ettim?
Yok yok, ne demek Safiye Hanım. Sizi gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Bir kahve ikram edeyim diyeceğim ama girmezsin sen.
Yok ben gelemem ama e, eğer içersen ben sana yapayım.
Ne? Evine mi çağırıyorsun beni?
E, biraz yardıma ihtiyacım var da.
Hangi konuda?
E, evi temizlemem lazım. Ama çok iş var.
Tamam. Ay temizlik dert değil, yaparız. Temizlik ne ki, en sevdiğim şey benim. Ama bak işime karışmayacaksın ha. Herkesin usulü ayrı.
Tamam doğru yaparsan karışmam. İki dakikada tepeme çıkma sen de Okşan.
Ay çok sevindim ha. Kendine geliyor demek, baksana. Ağlayacağım şimdi mutluluktan.
Vallahi ne diyeyim, ben de ağlayacağım. Ya.
Ay canım benim.